Arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Paysera nasıl hesap açıyoruz öğrenmiştik. Şimdi ise Paysera hesabımıza nasıl para yatırabiliriz onu öğreneceğiz. Öncelikle Paysera hesabımıza giriş yapıyoruz. Evet, hesabımıza giriş yaptık. Daha sonra Add Funds'a tıklıyoruz. Akabinde ne kadar para yatıracaksak onu yazıp butona tıklıyoruz. Ve bize bir fiş oluşturuyor arkadaşlar. Aslında bu standart bir fiş. Yani tüm işlemlerde aynı şeyi kullanabiliyorsunuz. Sadece ödeme göndereceğimiz, parayı göndereceğimiz IBAN numarası şu arkadaşlar. Parayı bu IBAN numarasına göndereceğiz ve çok önemli bir husus var. Açıklama kısmına başka herhangi bir şey yazmadan, herhangi bir harf veya rakam eklemeden sadece şu en alttaki gördüğünüz kodu açıklama kısmına ekliyorsunuz ve bu IBAN numarasına eşleşen tutarda parayı gönderdiğinizde bir iş günü içerisinde Paysera hesabınıza para aktarılıyor ve hiçbir komisyon alınmıyor arkadaşlar. Paysera hesabımıza para yatırmak işte bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda Paysera hesabımızdan kendi hesabımıza, banka hesabımıza nasıl para çekebiliriz bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.